Cem Seymen yeniden aramızda, çok zor günlerin ardından tekrar seni görmek, görmek güzel ekranda Cem. Ee, İnşallah daha iyi bir yıl olur diyelim hepimiz için.
Teşekkürler.
Ee, ilk ekonomi verileri gelmeye başladı galiba, iş dünyası da yeni yılın için hazırlığını yaptı artık.
Yaptı, evet. Ee, zor günler geçirdim gerçekten Ahu. Bir kez teşekkür ederim. Ee, sen de cenazeye geldin. Sevgili babamızı kaybettik. Ee, o zor günlerde destek verenlerden, elimi tutanlardan biri de sendin. Bir kez e, teşekkür ederim sana da şahsi olarak. E, ve bu vesileyle C N N ailesine çok teşekkür etmek istiyorum. Yani e, parçası olmaktan gurur duyduğum, üyesi olmaktan hakikaten onur duyduğum müthiş bir aile. C N N Türk ailesi, Doğan grubu. Ee, insanlığı, vicdanı, e, destek olmayı, dostluğu, sevgiyi hakikaten hissettim ve gördüm. Ee, gerçekten çok özel bir grubuz biz. Çok farklı insanların çok farklı duygularla çalıştığı, e, çok başka bir dünya burası. E, hakikaten gurur duyuyorum. Yöneticilerimize, beni destek bırakmadığı, desteksiz bırakmadığı için, arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma, hemen hemen bütün C N N Türk ailesi oradaydı ve gurur duyulacak bir gündü. Babam çok özel bir insandı. E, hak arayan herkesin yanında bir karakterdi. Onun için e, ben de hak arayan herkesin yanında durarak gazetecilik yapacağım. Haksızlığın önünde durarak gazetecilik yapacağım. Bunları hissettim, bunları hissettirdiniz. Sağ ol Ahu. Soruna cevap verecek olursam, e, enflasyon yine sorun olacak gibi gözüküyor iki bin on altı senesinde de. Dolar da iki bin iki doksan beşi açtı. Tekrar üçü göreceğiz gibi. Zor bir sene olacak iki bin on beşi. Ben şahsen çok zor geçirdim ama iki bin on altı hem Türkiye için hem dünya için daha kolay olsun diye dileyelim. Mutluluk getirsin, sağlık getirsin.
İnşallah. İyi niyetlerle, iyi dileklerle başlayalım. Kaybettiklerimiz arkasından da güzelce bir dua edelim. Hep birlikte e, iyi bir aile olmaya devam edelim e, biz de e, C N N Türk ailesi ve Doğan Grubu olarak.
Katılıyorum. Sonuna kadar katılıyorum.
E, ekonomi için yine gözler Cem Seymen'de, hep olduğu gibi saat başında yine birlikteyiz.
Sevgili Ahu'ya tekrar çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten zor günlerdi. Babam çok özel bir insandı. Ee, Cemal Seymen hem siyaset sahnesinde hem aile hayatında hem dost meclisinde çok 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 farklı, çok özel bir insandı. Biz hukuku, demokrasiyi, aile olarak sevgiyi, dayanışmayı, ilkeli olmayı, yardıma muhtacı olanlara her ne şart altında olursa olsun yardımına koşmayı babamdan öğrendik. Hukuklu olmayı, her şeyden önce adaletli davranmayı, her ne şart altında olursa olsun ezilmemeyi ve özgür kalabilmeyi öğrendik. Onun için sevgili babamın ruhu şad olsun. Allah'tan rahmet diliyorum tekrar.
C N N Türk ailesine çok teşekkür ederim ama beni sosyal medyadan takip eden, programlarımı izleyen, beni mesajlarıyla onurlandıran, bu zor günde hakikaten yanımda dimdik duran o muhteşem seyircime de çok teşekkür ederim. Ee, müthiş bir cenazeydi, çok kalabalıktı. İnsanlar gerçekten gözyaşı döktüler. Ee, Harriet Tubman var, ee, çok önemli bir Amerikan şairdir. Ee, kölelik döneminde e, özgürlüğe karşı sesini yükseltir ve müthiş sözleriyle Amerikan edebiyatına da damga vurmuştur. Ve özgürlüğü için de çok yüksek bir ses çıkardığı için çok severim. Kendi özgürlüğü ve halkının özgürlüğü için iki şeye hakkım olduğuna karar verdim der Harriet Tubman. Ee, bir tanesi özgürlük, bir tanesi de ölüm. Birine sahip olamazsam ötekini isterim. Çünkü hiç kimse beni canlı tutsak edemez. Ee, babamın bize yaşattığı hayat e, bizi asla özgürlüğümüz olmadan, hakkını savunmadığımız tek bir kişi kalmadan nefes almamaya itti. Onun sayesinde hukuku ve özgürlüğü öğrendik. Onun için bu programlar çıkıyor zaten. Öyle bir evde yaşadığım için, öyle bir babanın evladı olduğum için Yavuz, ben ve annem de onun ruhunu yaşatacağız ve haksızlığa karşı e, hakları yenenlerin yanında durarak müthiş bir güç olarak hem gazetecilik yapacağım hem de bir e, vatansever, bir evlat olarak yoluma devam edeceğim. Tekrar teşekkür ederim. E, bu vakti çaldığım için özür dilerim herkesten ama C N N Türk özel bir yerdir. Doğan grubu çok özel bir yerdir. Anlayışla karşılar. E, bunu izleyicilerimle, sevenlerimle paylaşmak istedim. Babamın cenazesinde ona haksızlık eden, onu gerçekten seven ve sayan herkes bir arada el eleydi. Aynı şekilde gözyaşı döktü. Haksızlığa karşı durdu, affetmesini de bilirdi o. Eminim ona haksızlık edenlerin cenazesinde yer aldığını görünce gözyaşı dökmüştür ve affetmiştir. iki bin on altı herkesin affettiği bir yıl olsun dileyelim.